Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kestaneler yaz tatili yapacaklar. Kestaneler yani anlayacağınız. Arkadaşlar kestaneler yeni bir bölüm. Yani yeni bir sezon başlatıyorum. Kestaneler bir ekipler. <coughs> Çok güzel bir ekipler. Onları çok seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi ben kestanelerin aslında tam olarak yönetmeni değilim. Yönetmen yardımcısıyım. Ama bunun ne önemi var? Yönetmen maalesef hasta oldu. Yapacak bir şey yok. Her neyse. Ben o nedenle size burada yardım etmeye geldim. Şimdi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi hiç kanalıma abone olup yorum yazmayıp like atıyorsunuz. Ben de yeni bir seri başlatayım ki böyle eğlenin, heyecanlanın diye. Şimdi sizi bölüme geçireyim. Eğer bu videoyu tam 600 like gelirse, yani 200 ya da 200 like gelirse kestaneler bu sefer Cadılar Bayramı kutlayacaklar arkadaşlar. Yani gerçekten eğlenceli olacak. Hazırsanız sizi videoya gönderiyorum. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar yeni tatilimizi bu tatlı yerde yapacağımızı bilmiyorum. Yalnız garip bir şekilde burası terk edilmiş bir deniz gibi. Yani siz de fark ettiniz değil mi? Kime soruyorum ki? Aa evet geri dönelim. Hadi geri dönelim lütfen. Ne kadar korkaksın ya. Sadece bir su. Hadi girelim. Yuhu. Oo, ne kadar güzel. Hadi arkadaşlar, burada terk edilmiş bir tatil alanı değil. Normal bizim gibi insanların gittiği sadece küçük bir tatil alanı. Ya değilse ama boş verin. Baksanıza burada çok güzel balık tutulurmuş. Canın ne isterse yap. Oh keyif dans edersin. Şarkı söylersin. Her şey var burada. Hem bu tatil yerine bayıldım. Kalacağımız bir otel varmış. Evet, kalacağımız bir otel var. Ama tek sorun ben buralarda bir otel göremiyorum. Acaba otel yerine kandırıp bizi çadıra mı aldılar?
Bize her çadır alan kimse onun ağzını burnuna bıp, her neyse. Aa, bakın burada bir satıcı var. Gelin de satıcıya bir şeyler soralım. Satıcı bey, satıcı bey, satıcı bey. Bu ormana girmek aklınızdan bile geçmemeliydi. Ay hep şov, hep şov. Neden geçemiyoruz çünkü? Ama burada tatil yeri diye görmüştük. Yanlış yere mi geldik? Hayır, doğru yerdesiniz ama eskiden bir tatil yeriydi burası. Arkadaşlar çok saçma. Konumumuz buraya gösterdi. Gerçekten buranın tatil yeri olduğundan eminim. 5 yıldızlı otelde kalacaktık. Size bunu kim söyledi? Sana ne? Abi sana mı soracağım? Allah aşkına. Hadi arkadaşlar biz bu beyle konuşamayız. Yalnız içecek satıyorsun değil mi? Satıyorum ama ben değil, oradaki satıyor. Oradakinin de size söyleyecekleri var. Hoşça kalın. Abi adam kayboldu. Kayboldu, onu bulmamız gerek. Abi. Ya ben korkmaya başladım. Ölmeyiz değil mi? Ölmeyiz tabii ki de. Ne saçmalıyorsunuz? Hadi kestaneler, biz bir grubuz. Hadi ondan bir şeyler alalım. Merhaba. Merhaba, kusura bakmayın. Biz tatil yeri olarak doğru yere geldik değil mi? Buraya eskiden bir tatil yeriydi. Evet biliyoruz zaten. Burası eskiden bir tatil yeriydi. Da biliyoruz zaten. Burası eskiden bir tatil yeriydi. La hay senin ben kafana. Bıp. Evet her neyse boş verin. Biz bir tatil yapabiliriz. Arkadaşlar biz güvende olduğumuzdan emin miyiz? %100 eminim. Eminim değil mi? Emin miyim? Bunu sen bileceksin işte canım. İnşallah eminimdir ya. Her neyse. Arkadaşlar güvende değiliz bence. Çünkü baksanıza iki yönetici de aynı şeyi söylüyor ve adam arkaya geçince bir anda kayboldu. Arkaya bakacağım ben. Denizin içinde falan arayalım o adamı yani.
Gidip bir soralım şu robota tekrar ne oluyor. Bence sormayalım. Bence sormayalım. Robottan mı korkacağımız var? Kestaneler. Yürüyün gidiyoruz. Evet robot bey. Kalacağınız kulübe şurada. Abi çok teşekkür ederiz. Hadi kestaneler. Koşun. İnşallah meyve haritası vardır. Ne? Çok seviyorum. Abi inşallah falan vardır. Çünkü ben gerçekten spa olmaz ben de yaşayamam. Ay kapıyı çalmadan girilmez. Şuradan merdivenler nereye çıkıyor? Ha, balkonu da varmış. Her neyse hadi kestaneler girelim. İyi tamam. Siz öyle diyorsanız girelim. Aslında tatlı bir yer. Evet ben de beğendim. Gerçekten güzel bir yer. Hayır, hayır. Hiç güzel bir yer değil burası. Hadi çıkalım hadi. Hadi yürüyün hadi. Abi korkaklığınız mı? Alo burada spalı bir yer var mı? Canlarım. Ay spalık yer falan da yokmuş. Her neyse. Ah, ah. Valla burada bir sandalye var. Bakalım merdivenlerden çıkalım hadi. Ay pardon. Ay bence çıkmayalım. Ama her neyse boş. Biz kestaneleriz, korkusuzuz. Biz kestaneleriz, korkusuzuz. Ya bir sus, gerçekten başım şişti ya. Of. Arkadaşlar bakın burada bir kapı var. Abi çalmadan giymeyeceğiz herhalde. Tık tık tık. Tık tık. Ah açtılar. Aa pardon. Siz kimsiniz? Ben bu otelin çalışanıyım. Bir şey mi istemiştiniz? Her yerde neden garip garip insanlar var? Size sadece bunu sormak istiyorum. Aa hanımefendi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Buralarda hiç garip insanlar yok bir kere. Hepimiz gayet normaliz. Sana inanmıyorum. Bana inanmak zorundasın, tamam mı? Hepinizi otelden kovarım bakın. Daha sonra bir daha da içeri almam. Yalnız akşamları sakın ama sakın otelden dışarı çıkmayın. Şimdi odamdan çıkın. Ay çok kapısınız her neyse. Hadi kestaneler. Buraya gelin. Geliyorum. İyi de nerede kalacağız? Aa, bakın burada kalabiliriz. Burası hem yüksek hem buraya canavarlar gelir.
Ay, siz de kimsiniz? Affedersiniz, burası sizin odanız mıydı? Tabii ki de bura benim odam. Çabuk çıkın. Abi şimdi biri tarafından kovulup nerede yatacağız? Şu otel görevlisine bir soralım. Haklısın, hadi. Otel görevlisi hanım. Ay Allah aşkına otel görevlisi hanım gitmiş. Bence kendine yiyecek almaya gitmiştir. Karnı acıkmıştır. Ay her neyse boş verin. Kapıyı Abi kapı üzerime kapandı. Bu nasıl iş? Gerçekten bir gün kusacağım. Hadi üst kata çıkalım. Belki üst katta yatacak yer vardır. Buradaki kapıya bakın. Kapı açık. Bilmiyorum. Bakmasak mı? Ay. Aa. Yerde biraz iz var. Büyüteçle daha yakından görebilirim. Evet, yerde biraz iz var. Görebiliyorum. Arkadaşlar yerde birkaç iz varsa bu gerçekten bir gizemin ortaya çıkaracağını söylüyor. Abi buranın tuvaleti var, maske yapacağım. Senin tek derdin bu mu gerçekten? Mary. Gerçekten Mary, şu anda bununla uğraşamayız. Makyaj için vaktimiz yok. Estrella canım. Kendini toparlamak zorundasın. Tamam mı? Çünkü ben makyaj yapmaya gidiyorum. Biz burada uyuyacakmışız çünkü. Burada çünkü kestanelerin odası yazıyor. Ay bakım yapmaya gitti gerçekten ya. Ya Rabbim Resulallah, Kur'an-ı Kerim, Ne yapmaya çalıştığını sorabilir miyim? Namaz kılıyorum. Ya ama neden? Zorundayım. <laughs> Ya ölürsek? Hep şok, hep şok. Arkadaşlar bilmiyorum yani. Bu odadan bence çıkıp başka odalara gitmek iyi olur. Ben kapıyı çalıyorum. Aa, burada bir oda daha var. İçeride kim olabilir ki?
Bu saatten sonra. Hey, çabuk odamdan çıkın. Sizi burada istemiyorum. Burada benim odam, tamam mı? Siz gidin. Hatta sokakta yatın siz. Olmaz mı? Çıkırt kapıyı da kapıyorum. Uf. Ay bildiğin üzerimize kapıyı kapadı. Aa, bakın. Burada biri daha var. Bakalım. Ah! Otel görevlisi bey iyi ki de bana bu odayı da verdi. İki oda da benim, yaşasın. Pardon ama bura kestaneler, yani bizim grubumuzun odası. Lütfen odamızdan çıkar mısınız? Hayır. Hayır. Bana bu oda verildi. Siz gidin. Bence görevlilere soralım. Ay kapıyı üzerimize kapat. Ay kilitledi ya. Bence görevlilere soralım. Haklısınız, görevliler bize belki oda yapar. Ne bileyim yani, kestaneler hadi yürüyün. Aa, burada bir oda daha var. Ay bu odayı biliyoruz. Ay biliyorum, tamam. Aşağı inelim. Belki aşağıda da vardır. Haklısınız, aşağıda da olabilir. Ben ineyim mi? İneyim mi? İneyim mi? İneyim mi? İneyim mi? İneyim mi? Ay, bozuk plak gibi takılı kaldın. Abi ben iniyorum. Ben korktum. Bu arada burada The Art Girl şarkısı yazmalı. The Art Girl, The Art Girl, The Art Girl. Kesinlikle en üst kata çıkın kestaneler. Koşun. Çünkü alt katı kapısı kapalı. Kilitlemişler. İyi de burası da kapalı. Hay zor zor zor. Biz de burayı görmemiştik. Nasıl yani arkadaşlar? Yani arkadaşlar biz burada mı kaldık? Otel görevlisi bey de bana en güzel odayı ayarlamış. Çünkü tüm koridorlar benim odam. Kalorifer var, malzemeleri bile var.
Yeter. Ne yaptın? Allah belanı versin. Kızı bayılttın. Kendisi kaşınmıştı. Tüm odaları herkes almış. Biz ne yapacağız? Sokakta mı uyuyacağız? Çabuk çık odamdan terbiyesiz. Hı. <gasps> Saçımı mahvetti. Bunu sen istedin. Ha. Hayır sen. Git buradan. Kapı çeneni. Ay ben gidiyorum. Bu ne be? Bence de artık gidelim. Çünkü rahatsız oldum. La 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 la. Ay düştüm. Hadi biz de başka bir otel falan bulalım. Yürüyün. Hadi kestaneler, biz korkusuzuz değil mi? Bilmem. Öyle miyiz biz? Korkusuz kestaneler miyiz? Hayır, hayır değiliz. Hayır, hayır. Ah, tabii ki de korkusuz kestaneleriz biz. Biz, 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 biz korkusuz kestaneleriz. Merhaba beyefendi. Merhabalar. Merhabalar, ne istemiştiniz? Merhabalar, ne istemiştiniz? Bir kere sen neden kız sesiyle konuşuyorsun canım istiyor? Ay, saçlarım. Hadi söyleyin bakalım ne istiyorsunuz? Buralarda kalabileceğimiz başka bir yer var mı? Ay yok ya, ben nereden bulayım? Beyefendi sakızınızı şapırdatmayın lütfen. Tüm hepsi tükürükleriniz ağzıma geldi. Ne yapayım? Sizin adınız ne? Benim adım Estrella. Estrella git buradan. Gerizekalı. Sen de giden. Tamam ya. Ya Rabbim Resulallah. O bakın burada bir kebap var. Ben kusacağım.
Allah belanı versin. O ne biçim kabak be? Ya ay ben bakın burada bir otel daha var. Merhaba, buradaki otelin sahibi hanginiz? Ben buradaki otelin sahibiyim, sorun ne? Size bir oda ayıracağım. Tamam, gelin bakayım. Ah, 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 ah. Otel görevlisi bey böyle giderse altına sıçacak. Aslında kadın ama. Ay gitti. Ay bu oda bizim mi? Ay ne kadar tatlıymış. Başka odalarda komşular buradan gelemiyor. Yalnız bize en yüksek yerlerden birini vermesi normal bir şey mi? Çok popüler olduğumuz için canım. Yalnız takipçilerimiz bu videoyu beğenip abone olmalı. Yoksa popülerliğin ne anlamı kalır? Çok zenginim de pardon. Aslında burada biraz tırsıtıcıymış. Her neyse gece oldu, artık uyuma vakti geldi mi? Bence gelmiş olmalı. Ben uyuyacağım. İyi geceler. Ve sabah olunca ben asıl yöneticiyim. Her neyse. Asıl yönetici olduğum için sabah olunca dedim. Ay baksanıza ekip. Güneş doğmuş. Hadi gelin gidelim. Mis gibi havuzda yüzmek için sabırsızlanıyorum aslında. Hayır, sabırsızlanmıyorum. Sızlanacaksın. Çünkü popüler üstü, popüler üstü, popüler üstü, popüler üstü, popüler üstüne gidiyoruz. Eğlencenin amacı bu. Ay ne kadar güzelmiş deniz. <laughs> Denize kusmuşlar. Allah belanı versin. Denize kusmuş denizim. Ay kusmuş denize soktun beni. Harbi denize kusmuşlar. Kadın sesi çıkarttı.
<laughs> Ben de bazen erkek sesi çıkar. Arkadaşlar konuya odaklanmamız gerek farkındaysınız. O ses neydi? Bilmem diyeceksiniz biliyorum. Aslında evet. Hadi arkadaşlar ses şu taraftan geliyor. Tam canavar avcısı müziği çalmamıza gerek yok. Bir yandan haklısın, bir yandan haklısın. Aa, buradaki şapkanın altından geldi ses. Farkındayım canım. Buradaki şapkanın altında. Aa, şurada bir not var. Ne yazıyor üzerinde baksana. Hemen bakıyorum. İşte not burada. Buradan gitmezseniz hepiniz yok olursunuz diye bir kitap var. Bu kitabı okuyup araştırmamız gerek. Gerçekten boş kalan vaktimizi kitap okuyarak harcayacağımızı hiç düşünmemiştim. Hadi kestaneler yürüyün gidiyoruz. Aa, hayalet koşun. Kestaneler çabuk olun. Ah, hemen otele gidelim. Eyvah, oradaki otel açıktı. Çabuk bu otele gitmeliyiz. Ölmek için daha çok gencim. Öldüm. Aa! Ay aman bu yaratık bizi otel koridorlarında kaçın. Ölemez. Nereye saklanabilirim? Kilitledim kendimi buraya çıkırt diye. Bu aç gözlülüğünü görmezden geliyorum. Çabuk aç şu kapıyı yoksa hepimiz öleceğiz. İyi tamam açtım. Çabuk girin kestaneler. Çıkırt. Oh, bir an öleceğiz sandım. Ben de gerçekten çok korktum. Abi burası ter Sen de o bir de bir kusuyorsun ya. Ay, İğrenç kokuyor. Ay valla. İğrenç kokulu bir odaya tıkılı kaldık. Ay anahtar kuslukların arasına sıkış. Daha fazla kusluğun arasına. Ay Allah'ım. Bu kuslukların arasından onu alabilecek biri var mı acaba? Böyle şeylere alışığım. Annem sürekli bana temizlik yaptırıyor. Gece gündüz durmadan temizlik. 24 saat bir yere temizlik yaptırmıştı. Tamam. Ih. Ih. Elim kusluk oldu ama anahtarı çıkarttım. Hadi açarım. Çıkart.
Yalnız ellerini yıkasan iyi edersin. Bana o kirli ellerine dokunma. Tamam mı canım? Abartma Mary. Sadece bir kusluğa dokundu. Aslında ben de birazcık iğreniyorum biliyor musun Mary? Ama bu bir sorun değil biliyorsun. Ay ben kendi ellerimden çok eğlendim. Lavabo nerede bu? Lavabo. Aa, burada. Evet arkadaşlar. Oh. Burada bir kapı daha var. Buradan gitmezseniz yine öleceksiniz yazıyor. Ben hiçbir şey anlamadım bu konuda arkadaşlar. Arkadaşlar. Her neyse boş ver. Aa, eve dönüş vaktimiz geldi. Koşun. Devamının gelmesi için like atıp kanalımıza abone olup güzel bir yorum yazarsanız bunun devamı gelecek. Ve devamında çok garip şeyler olabilecek. Yorumlara devamını nasıl yapmamı istiyorsanız yazın. Hoşça kalın. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bana yıllarca destek oldunuz. Bye bye. Aslında yıllarca değil.